P C beş kanalıyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın part dördünü çekeceğim. Ee, dükkanda ücretsiz şey var. Oy, iki yüz bingo. E M Z'yi çıkarıyorduk zaten. Amy falan çıktı arkadaşlar.
This is so lame.
Arkadaşlar ben kulüp kurmuştum. Bakalım kaç kişi girmiş.
Edgar'ım var ama Shelly ile oynayacağım.
Ee, ana hiç kimse katılmamış.
Edgar'ım var ama şimdi, e, Edgar'ım var ama Shelly ile oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaş da geldi yeni. Ee, oynayalım şimdi hadi.
Neymiş?
Arkadaşlar. Girebilir misiniz? Heh. Arkadaşlar bir ilk onun eline bakacağım. Ama benziyordu.
Of, çok güçlüler oğlum.
Ben derilimle her ben derilimle herkesi öldürürüm bebeğim.
Of, çok kötü.
Bu kim lan? Öldüm.
Onu öldürürdüm, herkesi ben öldürdüm.
Öldür öldür.
Sana da öldürürüm.
İlk önce kim kimi öldürdü? Eksi bir kupa.
Ben onu öldürdüm.
Eksi bir kupa. Ben o zaman bir güçleneyim yavaştan.
This is so lame.
Edgar aldım ama yakınız ki. Yenilebiliriz.
Arkadaşlar şimdi ben Dynamike'ımla herkesi öldüreceğim.
Bot.
Bu abo Edgar var.
Ya da değil.
Edgar Edgar'ı öldürür valla.
Bot. Onu tutuyor. Mehmet, Edgar'lar geliyor. Edgar'lar geliyor Mehmet. Mehmet, Edgar'lar geliyor Mehmet.
Profesyonel.
Vallahi Mehmet.
Öldü işte. Öldürdüm.
Mehmet, Edgar'lar geliyor.
O Edgar.
Bu değil, bunun arkasında Edgar. Lan Edgar nerede? Bak bak Edgar orada duruyor.
Edgar orada.
At onu sen Mehmet, sen Mehmet.
Ay hiçbir şey yaramadı.
Alıyor alıyor onu.
Koş.
Mehmet at şunu uzaktan uzaktan hemen. Dur ultim var, nerede?
Ben onu öldürmüştüm. O çalının içinde.
Yo değil. Diğer çalının içinde burada.
Orada.
Mehmet burada Mehmet. Mehmet! Ultim var, Mehmet öldü Mehmet. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Mehmet öldüm. Son bir can var. Bir tane sıksan gidecek. Mehmet hiç söyleme.
Sapkobu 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 sapkobu.
Kötü vurdu.
Dynamike. Gördün mü abini?
Ben öldürdüm yalnız Mehmet.
Biliyorum. Hoppala. Lan. Ananı. Rico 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 Rico. Öldürme, ölme, ölme. Ya dördüncü şekilde öldük.
Kazanacağım. Bu sefer kazanacağım. Kazanacağız. Eminim.
Şeye gir, şeye, hani topa gir, topa.
Yok topu sevmiyorum.
Savaş topuna gir.
Yok sevmiyorum.
Orada Dynamike daha da işe yarar. Arkadaşlar kutu açıyorum. Boktan girdi.
Al girdim.
This is so lame.
Arkadaşlar.
Hadi.
Heh. Şimdi Dynamike'ıma girdim.
Mehmet bunlar kalırsan geri kapatırım ha. Ona göre.
Kapat. Arkadaşlar ilk önce dalacağız. İlk önce iki kişilik iki kişili.
Öldüm bile.
Abiniz iki kişili. Ana ulti atmamışım ben. Ama atar atarsın golü.
Ben varım. Hep bunlar gol atarlar ya. Aslan. Aslan ya. Hop ben sana korurum.
At at bana at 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 at. Ama ne?
Tamam.
Ben çalımlayarak gidiyorum. Of.
Oğlum öldüm ya. Ne yapayım ben? Öldüm mü gene?
Of. Son şeyde kaybettim. Topa üç kişi dalıyorlar ya.
Biz de üç kişi da, dalacağız o zaman. Mehmet yardım nerede Mehmet? Hemen gel seni koruyacağım Mehmet. Geliyorum Mehmet.
Emi mor, emi mor. Lan direkten gol ve gol. Omen T N T. İlk önce üç kişi birden dalacağız. Canları az olduğunda hoppala. Bay bay. La atıyordum golü. Bakın.
Golü aldı ben de.
Evet.
O şeyin ağzına sıçacağım mı?
Ama canım üç yüzdü.
Mehmet geliyorlar Mehmet, Mehmet, Mehmet. Mehmet, Memo, Memo, Pi, Memo, Memo, Pi, Memo, Memo, Pi, Memo, Memo.
Canım çok az. At bana.
Memo, Memo, Pi, Memo, Memo, Pi. Memo, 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 Memo. Çocuk video çekiyor.
O. Of bebeğim. Alttan ses çıkmadı. Arkadaşlar biz bir iki el atıp geliyoruz. Zaman hızlıca geçiyor.
Kutu açayım dur. Yine boktan boktan şeyler çıkıyor ya. Arkadaşlar kaydı durduruyorum. Arkadaşlar bir maç yaptım. Gizemli bir kutu veriyor.
Bana da.
Açıyorum. Gizemli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve ecmain. Vay. Nokta. Çok güzel de gelmişti ya.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bir dakika kay kaydı kapatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar e, oynayarak bin para kazandım. Ve şimdi e, bir dakika. Ben bunu fullleyemiyorum. Of, neyse birazcık daha biriktireceğim. Yine kaydı durduracağım. İyi seyirler. Açıyorum. Arkadaşlar bitirdim.
Mehmet.
Ee, tam altı tane falan filan maç yaptık.
Mehmet çıkayım mı?
Arkadaşlar şimdi kutuları açacağız. kırk birinci şeyini.
Mehmet. Çıkayım mı?
Lan. Arkadaşlar birisinden bir bok çıkmadım. Elması en son açacağım. Boktan çıktı yine Ender. Şimdi elması. Uhu! Altın. Uhu! Şimdi ben bunu en baştan açacağım. dört yüz yirmiden altı yüz yirmiye kadar. Sprey. Ne işe yarıyor bilmiyorum. He, spreyi ben biliyorum. <gasps> Oy oy oy. Biliyorum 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 biliyorum. Anladık, şeyden çıkartma bizi ya.
I'm only here for the trophies.
Kötü bir kutu açayız. Of of of. Altınlara bak be. Ben burada ne alayım? Tikim yok.
Çık ya.
Tik almayacağım.
<laughs> Şey ya.
Ee,
Şuna.
ben Rico da almayacağım. Kar alacağım.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Kim ne derse seçsin ben bunu seçeceğim. Yeni dünya. Anladık. Şimdi buradan yüz falan filan açalım. Neden sürekli böyle şeyler çıkıyor? Bin altın mıydı?
Hı hı.
Çok iyi. dört bin tane şeyim oldu. Ben şimdi Edgar'ımı fullleyebileceğim.
So awesome.
Ee,
Hadi Mehmet. Takımdan çıkacağım ha.
arkadaşlar bir dakika, Dynamike'ı da yükseltebiliyorum.
Mehmet.
Ama ben onu yükseltmeyeceğim.
Çıkayım mı Mehmetciğim?
Hatta bunu yükselteceğim arkadaşlar.
Çıkayım mı Mehmetciğim takımdan?
Şimdi ee, bir Carl'la oynayalım.
Çıkayım mı Mehmetciğim takımdan?
Your best is my worst. Geology rocks!
Mehmet
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, süremiz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz. Muah.